Önce milletin parasını aldınız. Sonra oyunu aldınız. Sonra canını aldınız. Ben Kızılay'a kan bağışında bulunuyorum.
Toplamışım böyle bir siyaset yapıyorsun.
Dile getirmeyelim, söylemiyorum.
Bu tarz konuşulacaksa hayır, kesinlikle.
Hayır, bir başsağlığı dilemeden siyasete giriyorsun.
Bu ülkede bu kadar insan ölmüşken bunlar sebep olanlar söyleyeyim, dile getirmeyelim mi?
Hayır, hiç deprem var. Ayıp ya.
Tamam.
Bunları kamuoyu bilmesi lazım.
Doğru, deprem var ama depreme sebep olanlar var.
Arkadaşlar. Yalnız ben cevap vereceğim. Bir saniye. Ben cevap vereceğim. Bir saniye.
Depreme sebep... Önce şunu söyleyeyim. Mevcut iktidardaki arkadaşlar çıktı öyle söyle anlattı ki depremi sanki çok iyi geçtik, çok rahat yaşadık, hiçbir şey olmamış gibi. İmar barışı niye çıktı? İmar barışını kim çıkardı? Öyle bir de isim kullanıyorlar ki imar barışı. Bir de buna reklam oynattılar televizyonlarda. Önce milletin parasını aldınız. Sonra oyunu aldınız. Sonra canını aldınız. İkincisi de Kızılay. Kan bağışlıyoruz. Geçen yine meydandaydı. Bütün Polatlı. Ben kendi şahsıma söyleyeyim. Ben Facebook sayfamda da paylaştım. Ben Kızılay'a kan bağışında bulunuyorum.
Ya siyaset yapıyorsun şu anda da siyaset yapılacak,
Siyaset yapmıyorum. Hayır.
Dur Murat, cevap verecek ya.
bak siyaset yapılacak hiçbir yer değil burası.
Kızılay çadır satabilir mi?
Murat, cevap vereceğim.
Şimdi halk orada çadır beklerken çadır satıyorsunuz.
Neyse sen devam et, cevap vereceğiz kardeşim.
Bir de şunu söyleyeyim. Askerler niye çıkmadı o gün? O gün askerlerimiz neredeydi? Eğer ilk 48 saatte o müdahale yapılsaydı inanın bu kadar arkadaşımız ölmezdi.
Ya siz neredeydiniz?
Konuşma üstüne yani.
Ya siyaset yapıyorsun ve deprem üzerinden siyaset yapıyorsun.
Sen burada siyaset yapıyorsun burada. Hocam, biz deprem var.
Çok ayıp ya.
Devlet
Tamam, doğru, deprem var.
Bunları kamuoyu bilmesi lazım.
oradaki asker yanımızda oradaydı, Kızılay'da oradaydı.
Doğru, deprem var. Ama depreme
Yalnız ben cevap
Ama
sebep olanlar var.
vereceğim. Bir saniye.
siyaset yapıyorum burada.
Ben cevap vereceğim. Bir saniye.
Depreme sebep olanlar var.
Ayıp şey ya.
Ya depreme kim?
Böyle zamanda hiç hoş bir şey değil.
Hayır.
Ama yani biz bunu söylemeyelim mi?
Siyaset yapma.
Hiç
Çıkıp da yani
Söylemeyelim.
Siyaset yapıyor arkadaşlar.
çıkıp da yani
Sana güzel
Anlatmayalım.
başsağlığı
Ya
cevap
dilemiyorsun ya.
bağırma.
Bir acımız geçmesi gerekiyor.
Ya biz bu ülkede imar barışı çıkarttı söylemeyelim mi?
Acının geçmesi gerekiyor.
Bir başsağlığı dilemiyorsun.
Evet.
Söylemeyelim.
Vallahi hiç başsağlığı dilemiyorsun.
Ya Mustafa buranın yöneticisi.
Yapmayın Allah'ını seversen ya.
Hiç başsağlığı dilemeden siyaset yapıyorsun. Çok ayıp ya.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bu ülkede
Ya bu tarz konuşulacaksa
Adam bir başsağlığı diler ya.
bu kadar insan ölmüşken bunları dile
bir dakika.
Hemen
getirmeyelim.
başkanım bir saniye.
toplamışım böyle bir siyaset yapıyorsun.
Dile getirmeyelim,
Özcan Bey.
Bu tarz
söylemeyelim.
Özcan Bey bir
konuşulacaksa
Hayır, bir
saniye.
hayır, kesinlikle.
başsağlığı dilemeden siyasete giriyorsun yani.
Arkadaşlar tabii ki her görüşe saygı duyuyorum.
Çok ayıp bir şey ya.
Siyaset yapmayla alakası yok mu işin bak?
Hayır, bir başsağlığı dilemiyorsun bir kere yani.
Özcan Bey dinler misin? Bir
Ya bu ülkede bu kadar insan ölmüşken bunlar sebep olanlar söyleyeyim, dile getirmeyelim mi?
Hayır, hiç siyasete giriyorsun yani.
Sen dinler misin?
Ayıp bir şey ya.
Özcan Bey, dinler misin? Polatlı Belediye Meclisi'nin geleneklerinde, eskiler daha iyi arkadaşlarımız bilirler, ülke gündemiyle ilgili konularda çok fazla görüş belirtmek yoktur. Tabii ki eksikler vardır, fazlalıklar vardır. Bunlar zaman geldiği zaman değerlendirilecektir. Bunun kararını millet de verecektir zaten. Onun için bu büyük acının üstesinde şu anda acılarımızı içimize gömelim, önümüze bakalım, yaralarımızı saralım. Ondan sonra da hesap soracak da sorsun hesabını tabii ki. O ayrı bir konu.
Doğru, zaten biz onu bu işin sonunu halka bıraktık. İşin halk gereken cezasını verir.
Yani bizim geleneğimizde bunlar yok. Ben bunu demek istiyorum.
Oldu.
Polatlı Belediyemizin geleneğinde bunlar yok.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başkanım ben cevap vereceğim.
Yok yok.
Ben vereceğim.
Gerek yok.